Poseidon, Yunan mitolojisinde denizlerin, depremlerin ve atların tanrısıdır. Kronos ve Rhea'nın çocuklarından biridir ve Zeus'la Hades'in kardeşidir. Kronos, çocuklarını yenmek için onları doğar doğmaz yutardı. Ancak Rhea, Poseidon'u doğurduğunda Kronos'tan gizli tuttu ve onu bir deniz tanrısı olarak büyütmek için büyücü Nereus'a teslim etti. Poseidon diğer tanrılarla olan ilişkilerinde sık sık kıskançlık ve öfke gibi duygularını beslemiştir. Zeus gücü ele geçirince Poseidon denizlerin ve okyanusların hakimi olarak kendi alanını kabul etti. Ancak bu ona bazı problemler de getirdi. Örneğin denizlere ve topraklara hakim olmanın yanında sık sık insanların kalplerindeki korkuları temsil eden bir figür oldu. Poseidon'un sembolü üç dişli mızrağı trident'tir. Bununla denizin derinliklerini yönetir, fırtınaları kontrol eder ve depremleri yaratır. Dünyanın sularının gücünden dolayı denizlerin ve balıkçıların koruyucusu olarak da bilinir. Ayrıca atları yarattığı da söylenir. Bu yüzden atların ve atçılığın tanrısı olarak da anılır. Poseidon'un birçok efsanesi vardır. Bunlardan en bilineni Atina şehrinin korunmasına dair olan hikayedir. Poseidon ve Athena şehir üzerindeki egemenliği için birbirleriyle yarıştılar. Poseidon bir su kaynağı ortaya çıkarmayı denedi ancak Athena zeytin ağacı yaratarak şehre besin ve ağaç sağlamış ve bu nedenle Atina'nın koruyucu tanrısı olarak seçilmiştir. Poseidon'un hayatı ve özellikleri Yunan mitolojisindeki tanrılar aracılığıyla topluma verilmek istenen birçok sosyolojik, psikolojik ve felsefi mesajı yansıtır. Bu mesajlar insanlık durumunu, doğayla olan ilişkilerimizi ve ötekiyle olan etkileşimlerimizi anlamamıza yardımcı olur. Poseidon'un denizler üzerindeki hakimiyeti doğanın güçlerini temsil eder. Antik toplumlar denizlerin zorluklarıyla karşılaştıklarında bu güçlerin insan egosunun çok ötesinde olduğunu fark etmişlerdir. Poseidon'a duyulan saygı, toplumlardaki doğa ile uyum içinde yaşama gerekliliğini ve doğal güçlerin insanlar üzerindeki etkisini anlama çabasını yansıtır. Toplumdaki ikili ilişkiler konusunda da Poseidon'un tanrılar arasındaki ikiliğindeki öfke, kıskançlık ve mücadele gibi insani duyguların varlığını temsil eder. Tanrılar arasındaki çatışmalar, toplumun içindeki güç mücadelelerini, rekabeti ve hiyerarşiyi simgeler. Bu, insan ilişkilerindeki çatışmaların, güç kavgalarının ve birlikte var olmanın zorluklarının yansıtılmasıdır. Poseidon, hem koruyucu hem de yıkıcı bir figür olarak görülür. Burada insanoğlunun içsel çatışmalarını anlamamız için bir metafor ortaya çıkmaktadır. İnsanlar içlerinde barındırdıkları karmaşık duygular arasında gidip gelirler. Bu, insan psikolojisindeki çatışmaların sevgi, nefret, öfke ve huzur arasındaki dengenin bir yansımasıdır. Onun denizlerin hakimi olması insanlara doğanın gücünü hatırlatırken Aynı zamanda bu güce duyulan korkunun da derinleşmesine yol açar. Bu psikolojik dinamik insanlığın hem saygı göstermesi hem de korkması gereken güçler arasında nasıl bir denge kurması gerektiğini sorgular. Doğa, insanları hem büyüleyici hem de tehditkar bir varlık olarak düşündürmektedir. Poseidon, denizlerin derinliklerinde gizli olan hayatın bilinmezliğini temsil eder. Felsefi açıdan bakıldığında deniz, hayatın belirsizliklerini ve bilinmeyenini simgeler. İnsan bu belirsizlikler karşısında ne kadar stratejik ve akıllı olursa olsun doğanın ve evrenin kendine ait dinamikleri vardır. Bu, insanın sınırlı bilgiye ve kontrol gücüne sahip olduğunu hatırlatır. Onun tüm varlıkları denetlemesi ve o varlıklarla olan ilişkisi, insanların sosyal eşitlik ve adalet arayışlarını sorgulamalarına neden olur. Poseidon'un sıklıkla öfkesi ve intikamı tetiklemesi, güç ve kontrolün sorumluluk getirdiğini vurgular. Güçlü olanın zayıfa karşı adil olup olmayacağı, bu insanlık tarihinin sürekliliği içinde her zaman tartışılan bir konudur. Poseidon'un hayatı ve onun etrafındaki mitolojik hikayeler, Yunan mitolojisinde sosyal yapıları, psikolojik derinlikleri ve felsefi tartışmaları her yönüyle yansıtır. Onun karakteri, doğanın gücünü, insan psikolojisindeki karmaşıklıkları ve felsefi sorgulamaları zengin bir biçimde temsil eder. Sonuç olarak Poseidon'un hayatı ve onun etrafındaki mitolojik hikayeler, Yunan mitolojisinde sosyal yapıları, psikolojik derinlikleri ve felsefi tartışmaları her yönüyle yansıtır. Onun karakteri, doğanın gücünü, insan psikolojisindeki karmaşıkları ve felsefi sorgulamaları zengin bir biçimde temsil eder. Poseidon hem koruyucu hem de yıkıcı olarak mitolojide önemli bir yer tutmakla kalmayıp insanlık durumunu anlamamıza yardımcı olan bir dizi derin mesajı da taşır. Bu mesajlar doğanın gücü, içsel çatışma, hayatın belirsizliği, güç ve sorumluluklardır. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın.